Bir kürek yine. Fatih
Bu tarafa kaldırıyoruz arkadaşlar, gelin bak. Hadi.
Ortaya.
Nereye kaldırıyoruz hadi.
Demiri nerede buna? Demir burada dur.
Demir aldı mı? Bir. Oradan değil, oradan değil, oradan değil. Oradan tuttun mu çıkar.
Bana yer açın.
Oradan değil.
Hasan sen kaç. Hasan.
İki.
Kıymetli Afşinli hemşehrilerim, tüm Türkiye'ye geçmiş olsun, Kahramanmaraş'a geçmiş olsun. İlk gelen bilgilere göre Afşin'imizde yıkılan bina yok. Köyler dahil herhangi bir olumsuzluk tarafımıza intikal etmedi. Elhamdülillah ama Maraş'ta, Pazarcık'ta, Malatya'da yıkılan binalar varmış. Bizim ekiplerimiz sahada ısınma merkezleri hazırladık. Erüsün meydanına çadır kurulumu devam ediyor. Yine spor salonunda halkımızı misafir etmeye başladık. Pazar yerinde halkımızı misafir ediyoruz. İlerleyen süreçte bizde olumsuzluk yok ama insanlarımız tedirgin, sokakta. Bunların rahat etmesi için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ekiplerimiz sahada dolaşıyorlar. Belediyedeyiz. Ekiplerimiz sahada, bir olumsuzluk olması halinde inşallah el birliğiyle hep birlikte koşmaya hazırız. Hepimize geçmiş olsun. Rabbim esirgesin diyorum. Allah'a emanet olun.
Geçmiş olsun Sayın Başkan.
Çok teşekkür ediyorum. Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun. Maraş'a, Malatya'ya, Adıyaman'a.
Deprem Nedir sizin bölgenizde neler yaşandı?
Oldukça Saat 4:17 civarında. Ardından hemen artışı geldi. İlçemizde yoğun kar yağışı devam ediyor. Bütün ekiplerimiz sahada. Onun avantajını kullandık. Çabucak organize olduk. Çok şükür Afşin'de şimdiye kadar bize intikal eden bir olumsuzluğum yok. Bina yıkılması yok. İnsanlar sokakta, geçici barınma merkezlerini açtık. Isınma ihtiyaçlarını karşıladık. Toplam 45 dakika içerisinde. Ama Kahramanmaraş'ta yıkım var. Elbistan ilçemizde bir bina yıkıldı haberini aldık. Malatya İl Başkanı ile görüştük. Orada yıkılan binalar varmış. Yoğun kar yağışı devam ediyor. Biz ekiplerimizi, makinelerimizi hazırladık. AFAD'ın yönlendirmesine göre bölgede nerede ihtiyaç varsa oraya elimizdeki iş makineleriyle, personelimizle koşturacağız. Şu an AFŞİN Belediyesi ve Afşin Kaymakamlığı organize olmuş durumda. Bizim tüm ekiplerimiz, temizlik işleri dahil olmak üzere tüm birimlerimiz, zabıta Şu an hazırız. Yer yer çadır kurmalarımız devam ediyor. Şu ana kadar Afşin'de bir olumsuzluk yok. Ancak il merkezimizde çalışıyoruz. Parklara çadırlar falan da kurduk. İnsanlar dışarı çıkan insanlar rahat etsin diye. Ama sıkıntı bizde değil. Biz oralara ulaşmaya çalışacağız. Hatta karmarı da bırakıp tüm iş makinelerini oralara göndereceğiz. Bundan da bilginiz olsun. Kar temizleme zamanı değil. Hava iyi.
Önümüzde dursun, gitme.
Tuzu buraya getirme, tuzu içine koy.
Gitme, dur dur.
Şunu al diyorlar lan. Mehmet abi atla. Şey, hala ondan ver onu.
Personeller, personel kim bakıyor?
Onlara ver.
Hepsi tamam mı? Başkanım bizim tamam. Başkanım.
Maraş'a destek için yola çıkıyoruz. Yardım ekiplerimiz yola çıkıyor.
Çekicimiz var mı bizim?
Çekiç mi başkanım?
Balyoz var. Balyoz getir, balyoz. Bak çekiç lazım. Batı işlemiyor çekiç. Ha.
Sallanıyor.
Sallanıyor. Çıkın çıkın. İsmail. Ayağını Ha, Kemal Bey merhabalar. Ben